Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde e, Nisan ayı Fen Bilimleri ikincisi yayınlanan örnek sorularının çözümünü yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlayalım. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi sonucunda dünya üzerindeki herhangi bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı yıl içinde değişiklik göstermektedir. Işınların düşme açısı azaldıkça yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de azalmaktadır. Bu iki durum aynı anda farklı yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olmaktadır. Görselde dünya yüzeyindeki K, L, M noktaları ve bu noktalara gelen güneş ışınları verilmiştir. Verilen bilgilerden yola çıkarak çıkarımlardan hangilerine ulaşılır? Arkadaşlar bakalım öncüllere. bir. K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır. Ben yaz mevsiminin yaşandığını nereden anladım? Güneş ışınlarının en dik açıyla alınan bölge neresi? Yengeç dönencesi. Yani kuzey yarımküre olduğu için kuzey yarımkürede arkadaşlar yaz mevsimi yaşanır. Yani bu ifade doğru. K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır. ikiye bakalım. Belirtilen noktalar arasında güneş ışınlarının en dar açıyla alan M noktasıdır. Evet, görüyorsunuz. En dar açıyla alan nokta M noktasıdır. Bu ifade de doğru. üç. Belirtilen noktalara konulan özdeş cisimlerden L noktasındakinin daha çok ısınması beklenir. Evet, neden daha çok ısınması beklenir? Çünkü güneş ışınlarının en dik açıyla yani doksan derece ile geldiği bölge yengeç dönencesi. L noktası da yengeç dönencesinde yer aldığı için daha çok ısınması beklenir. Bu ifade de doğru. Cevabımız bir, iki ve üçüncü öncül olacak. Yani D seçeneği. İkinci soru. Efe havanın yağışlı olmadığı ve sıcaklığın yüksek olduğu bir hafta Avustralya'nın Sydney şehrine gezi düzenlemek istemektedir. Bu amaçla Sydney'in iklim ve hava durumuna ait grafiklerini incelemeye başlar. Ancak iklim grafiğinde Sydney Haziran ayında yağışsız görünürken hava durumu grafiğinde bu ayın ilk haftası yağışlı görünmektedir. Buna göre Efe'nin gezi tarihini ayarlamak için dikkate alması gereken veriler hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar burada iklim grafiği verilerini dikkate alırsa Efe yanılmış olacak. Çünkü e, iklim grafiği uzun süreli olaylar olduğu için, yani genel olaylar olduğu için Efe burada Haziran ayını yağışsız görecek. Efe burada hangi grafiği dikkate alması gerekiyor? Hava durumu grafiğini dikkate alması gerekir. Çünkü hava durumu grafiği günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için e, Efe burada ilk haftanın yağışlı olduğunu görecek ve gezisini ona göre düzenleyecek. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? B seçeneği olacak. Yani günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava durumu verilerini dikkate almalıdır. üç. Kakım su kenarlarında, tarlalarda ve kırlarda yaşayan uzun vücutlu, kısa bacaklı ve kısa kuyruklu, nesli tükenme tehlikesi altında olan bir gelincik türüdür. Kakımlar kış aylarında tümüyle beyaz renkliyken yaz aylarında kürklerinin üst tarafı kahverengi, alt tarafı beyazdır. Ancak kakımlar yaşadıkları coğrafyanın tümünde mevsimle birlikte renk değiştirmez.
Sıcak bölgelerde hiç beyazlaşmadan yaz kürküyle kalırken daha soğuk olan bölgelerde beyaz renkli kış kürkleriyle görülürler. Buna göre çevre koşullarının kakımların kürk renginde oluşturduğu değişimle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Arkadaşlar bu olayın adı nedir? Modifikasyon olayıdır. Modifikasyon neydi? Canlının çevrenin etkisiyle meydana gelen ve kalıtsal olmayan özellikleriydi. Seçeneklere bakalım. A seçeneği kakımlarda oluşan değişim yavrularına aynen aktarılır. Biliyorsunuz ki modifikasyon dölden döle aktarılmıyordu. B'ye bakalım. Kakımların D N A diziliminde değişiklik meydana gelmiştir. Bu olay mutasyonla alakalı bir olay. Bu ifade de yanlış. C seçeneği çevre koşulları kakımının görünüşünde kalıcı değişiklik oluşturmuştur. Hayır, geçici değişiklik meydana gelir arkadaşlar modifikasyonda. D'ye bakalım. Kakımların bazı genlerin işleyişinde değişiklikler meydana gelmiştir. Biliyorsunuz ki e, e, modifikasyon arkadaşlar çevre koşullarının bazı genlerin çalışmasını değiştiriyordu. Yani bu ifade doğru. Cevabımız D seçeneği olacak. dört. Genetik veri tabanı iki bin on sekiz yılında suç oluşturan bazı olayların incelenmesinde D N A analizine dayalı genetik soy kütüğü yöntemine başvurulmuştur. Bu yöntemi kullanan araştırmacılar olay yerinde şüpheliye ait olduğu düşünülen D N A örneklerinin analiz sonuçlarını genetik eşleşme yapabilen bir bilgisayar programına yükleyerek arama yapmışlardır. Böylece şüpheliyle D N A benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanları belirlemişlerdir. Bu insanlarla görüşerek şüpheliyle aynı soydan bireylere ulaşmış ve şüpheliyi bulabilmişlerdir. Bu yöntem ile birçok olay çözüme kavuşmuştur. Buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşabilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Eğer arkadaşlar ben buradaki D N A dizilimini ve D N A'daki nükleotitlerin sayısını bilirsem aynı soydaki bireylere ulaşabilirim. Yani cevabım B seçeneği olacak. Şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısı aynı soydaki bireylere büyük oranda benzer olması aynı soydan geldiğini, e, belirtebilir. Cevabımız B seçeneği olacak. Beşinci soru. Bir grup bilim insanı bin dokuz yüz seksen bir iki bin sekiz yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edebilmeleri için etiketlemişlerdir. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanarak sayıları tespit edilmiştir. Baykuşların sayıldığı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiştir. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir.
Grafiğe göre kahverengi ve gri alaca baykuş sayısında meydana gelen değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklere bakalım. Üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Arkadaşlar grafiğe bakıyoruz. Kahverengi alaca baykuş sayısı kar kalınlığına göre azalıyor. Bu ifade doğru bir ifade. Devam edelim. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmaktadır. Evet, gri alaca baykuş arkadaşlar dış çevreye daha çok uyum göstermiş ve hayatta kalma yüzdesi daha yüksek. Yani bu burada bir doğal seçilim etkili olmuş. Bu ifade de doğru. C'ye bakalım. Avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamaktadır. Eğer avcılar e, gri alaca baykuşları daha kolay yakalasaydı hayatta kalma yüzdesi daha yüksek olmazdı. Bu ifade ile ilgili bir şey söylenemez. Cevabımız C seçeneği olacak. D'ye bakalım. Kar kalınlığının artması kahverengi alaca baykuşların yiyecek bulamayıp ölmelerine sebep olmaktadır. Evet, kahverengi alaca baykuş demek ki yiyecek bulamayıp arkadaşlar ölmelerine sebep olabilir. Bu ifade söylenir. Cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı soru alanda iş makinelerinden faydalanılır. Büyük işlerin kolaylıkla yapılması ya da ağır yüklerin kolaylıkla taşınması için iş makineleri kullanılır. Görselde olduğu gibi genellikle bu iş makinelerinde tekerlek yerine geniş tabanlı paletler kullanılır. İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması gerekçelerinden hangileriyle açıklanabilir? Arkadaşlar ben burada tekerlek yerine geniş tabanlı palet kullanmamın sebebi yüzey alanımı arttırıp basıncı azaltmaktır. İfadelere bakalım. Bir, yere yaptığı basıncı azaltılması, bu ifade doğru. İkincisine bakalım. Ağırlığını azaltması. Ben burada ağırlığı değiştirmiyorum. Sadece ne yapıyorum? Yüzey alanı azaltıyorum. Bu ifade yanlış. Üçüncüsüne bakalım. Yükü daha kolay kaldırması. Yükü bu taraf kaldırmıyor arkadaşlar. Yükü kepçe kaldırıyor. Sadece ben burada e, basıncı azaltmışım. O yüzden bunda da açıklanamaz. Cevabımız A seçeneği olacak. Yedinci soru. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığı nedeniyle temas ettikleri her noktaya uyguladığı basınca açık hava basıncı denir. Bir öğrenci basınç konusuyla ilgili olarak aşağıda görselleri ve açıklamaları verilen etkinliği deniz seviyesinde yapıyor. Yapılan bu etkinliğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada mumun sönmesiyle beraber içerideki oksijen yanıyor ve deney tüpü içindeki gaz basıncını düşürüyor.
Gaz basıncı düşürdüğü için dışarıdaki açık hava basıncı deney tüpü içindeki gaz basıncından büyük olduğu için su seviyesini yükseltiyor arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. Mumun sönmesi deney tüpü içindeki basıncın arttığını gösterir. Hayır, azaldığını gösterir. Bu ifade yanlış olacak. Cevabımız A olacak arkadaşlar. B'ye bakalım. Deney tüpünün içindeki su seviyesinin yükselmesi gazların da basınca neden olduğunu gösterir. Evet, bu ifade doğru. C'ye bakalım. Bu deney deniz seviyesinden yukarıda yapılsaydı tüpte yükselen su seviyesi daha az olurdu. Eğer e, biz deniz seviyesinden yukarıda yapsaydık açık hava basıncı azalacaktı ve su seviyesi de daha az olacaktı. Bu ifade de doğru. D seçeneğine bakalım. Su yerine daha yoğun bir sıvı kullanılsaydı mum söndüğünde deney tüpündeki sıvı seviyesi daha az olurdu. Eğer ben buradaki daha yoğun bir sıvı kullanırsam açık hava basıncı e, sıvıya daha az baskı yapacak ve sıvı seviyesi daha az olacak arkadaşlar. E, bu ifade de doğru. Cevabımız A seçeneği olacak. sekiz. üç özdeş maden suyu şişesi birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Daha sonra şişeler ikinci durumdaki gibi konumlandırılıyor. Buna göre ikinci duruma getirilen şişelerin zemine uyguladıkları basınç ile A noktasındaki sıvı basıncın değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar buradaki zemine uyguladıkları basınca bakarsak e, yüzey alanı azaldığı için zemine uyguladıkları basınç artar. A noktasındaki sıvı basıncına bakarsak ilk durumda A noktasında sıvının yüksekliği bu kadar. İkinci durumda ise A noktasındaki sıvı seviyesi yükseliyor. Yükseldiği için sıvı basıncını da ne yapar? Arttırır. O yüzden cevabımız artar artar olacak. Yani C seçeneği olacak. dokuz. Mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi rahatsızlıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltma özelliklerinden faydalanılmaktadır. Bir araştırmacı farklı arı türlerini zehirlerini araştırmak için aşağıdaki deney düzeneklerini kuruyor. Deney bire bakalım arkadaşlar. Eşek arısından alınan özüt zehir bir behere konuluyormuş. Fenolftalein damlatılıyor, fenolftalein damlatılıyor ve çözelti pembe renkte oluyormuş. Eğer bir çözeltiye fenolftalein e, indikatörü damlatılırsa ve pembe renkte olursa bu çözelti bazik bir çözeltidir arkadaşlar. Devam edelim. Deney iki ile. Bal arısından alınan özüt zehir bir behere konuluyormuş. Mavi turnusol kağıdı batırılıp batırılan kısım kırmızıya dönüyor. Yani demek ki mavi turnusol kağıdı kırmızıya dönüyorsa arkadaşlar buradaki madde asidik bir madde.
Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? bir. Bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür. Biz biliyoruz ki asidik maddelerin arkadaşlar pH değeri sıfır ile yedi arasında, bazik maddelerin pH değeri ise yedi ile on dört arasında. Bal arısının pH değeri daha küçük olması lazımdı. Bu ifade yanlış. İkinciye bakalım. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaranın silinmesi acı hissini azaltır. Sirkeli su nasıl bir e, madde arkadaşlar? Asidik bir madde. Asidik bir madde olduğu için baz maddesi ile karıştırılırsa ne olur? Acı hissini azaltır, maddeyi nötrler. Bu ifade doğru. Üçüncüsüne bakalım. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması her iki özütün de asit olmasından kaynaklanır. Her iki madde de arkadaşlar asit değil. Birisine baz dedik, birisine asit dedik. Bu ifade de yanlış. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet, soru yani son sorumuzu da çözelim. Aşağıdaki deney düzeninde musluk açılarak alüminyum elementinin bulunduğu kaba yavaş yavaş K çözeltisi damlatılıyor. Kısa bir süre sonra balonun şiştiği gözlemleniyor. Bu deneyle ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakalım. Musluk açıldıktan sonra alüminyumun bulunduğu kapta fiziksel değişim meydana gelir. Arkadaşlar burada musluğun açılmasıyla beraber K çözeltisi alüminyumla bir kimyasal tepkimeye meydana getiriyor ve içindeki balonun gazla dolmasıyla beraber şişme meydana getiriyor. Yani burada fiziksel değişim değil, bir kimyasal değişim meydana gelir. Bu ifade yanlış. iki. Balonun içindeki gaz alüminyum metalinde ya da K çözeltisi içinde bulunan bazı atomları içerir. Biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde atomların cinsi ve sayısı korunur. Bu ifade doğru. üçe bakalım. Balon şiştikten sonra deney düzeninin kütlesinde bir artış meydana gelir. Arkadaşlar biz biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Yani girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşittir. Bu ifade yanlış olacak. Cevabımız B seçeneği olur. Evet arkadaşlar, soruların çözümünü yaptık. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Evde kalın, sağlıcakla kalın.